Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Başlat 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 başlat.
Bugün sizlerle Egg Warssss oynuyoruz ve yanımda Batu var. Batucuğum hoş geldin. Nasılsın Batu?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun? Lan seni görmüyorum ben. Neyse. Çıkartır. Ah. O zaman obsidian yapımı sende.
Overpowered değil ki abi, hemen olsun.
İlk bende olsun, ne diyeyim. Altınları versene. Ops yapacağım mı?
Al kardeşim. Gel gel.
Hepsini lan. Oo güzel.
Abi kiti seçtim, geçerli olmadı.
La oğlum. No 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 no. Thanks.
Kanka Egg nerede?
Ben sağ tarafında. Zaten obsidianledim ki oğlum ben. Oğlum bizde hız var değil mi lan? Daha hızlı koşuyoruz çünkü.
Yo yok abi.
Onlar ortaya gidiyorlar valla, bizim ek gitmesin.
Kanka benim sesim iyi geliyor değil mi Skype'tan? Ay Skype diyorum, Curse'de.
İyi geliyor iyi. Geliyor geliyor. 3-4 olsun da gidelim. Oha lan, bize geleceklerdir ha. Oo. Benim sesim iyi geliyor sana.
Geliyor. Geliyor. Purple var bir tane.
Alo.
He?
Benim sesim iyi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Aa, ben oğlum elmas kazma alacaktım.
Kanka iki tane elmasım var.
Bakayım ben taş kazma almışım.
Aa, aşağı düşüyordum ha.
Şöyle olmuş lan bu.
Ya abi ben bu yolu sevmedim ya.
Şu elmasları. Neyse.
Sen beni tahta kılıçla kesebileceğini mi zannediyorsun ya? Oh, oh, kesti lan adam beni. Tahta kılıçla kesti.
Evet. Kanka hacker var. Hacker var kanka. Ağzına sıçayım. Evet. Hacker var. Şimdi
Ortada değil mi? He, pinkti bana da söyledi.
ben şöyle yapacağım. Burası mor. Pink yol yapacağım. Adamları oyalayın. Bu uzaktan da alalım. Şu an kanka Light Blue'un arkasındayım. Adam büyük ihtimalle gördü beni. Evet kanka hacker. Hacker gerçekten pembe hacker.
Abi Light Blue'ya yenildim ya.
Artık la.
Hadi adam geldi.
Allah'ın hilesi seni. Al işte. Bu yakın kanka.
Abi biz kaybettik bu eli ya.
Kim ben kaçayım onlara gideyim.
Abi gitsen ne yapar, adam geldi.
Tam kırılsa bile ben varım yani. Adamlar point kas kendilerince. Hop sıçtık. Adam nasıl?
He?
Aa. Hah hah hah. Geldim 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 geldim. Kanka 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 yap. Tamamdır ben buldum. Ana! Egimiz gitmiş.
Gitti tabii oğlum, ben kaçıyorum.
Pink Hacker zaten.
Ben ya düştüm amına kim ya.
Atlayamazsın. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi akşamlar, görüşürüz.